Senin kafana sok.
Koy bir daha, koy bir daha, koy bir daha.
Gel lan bir daha. Gir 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 gir. Oğlum kaç.
Ay ananı ya.
Ne var? Bakalım.
Şey. Kır kır.
Sadakat, sadakat.
Salak.
Gereksiz şu an. Lan gel şuraya, al şu mesleği. Al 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 al. Oğlum köylü parkurcu çıktı amına.
Dur.
Gel lan buradan bak, giriş burası gel. Hah. Gir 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 gir.
Kitaplık çıktı ama.
Sen sok içeri, ben bunu ayarlarım. Hah, gir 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 gir. Hah tamam. Lan! Adam.
Ananı. Çekil çekil.
Hah. <laughs> Oğlum ya ne? Kaç kaç kaç. Abi dur ama. Ne veriyorsun? Kitaplık çöp.
Ha, demin de onu verdi ya.
Alsana geri zekalı. Kafa sallayacağını alsana mesleğini.
Oğlum.
Lan mal. Lan şimdi vurunca da baş.
Başkası. Ananı sik. Koruma 3.
Sen ne veriyorsun?
Çıkar çıkar. Koruma 3. 4 var zaten bizde.
Koruma. Ateş koruması.
Geç. Koruma yazan her şeye geç.
Lan.
Koruma zaten var.
Kaç oğlum kaç. Ya oğlum bunlar.
Bekle bekle, ben şimdi ayarlayacağım.
Delme 4 çıktı ama. Al. Al. Kitaplık ne ya? Biz kitaplık istemiyoruz şu an. Şişleme 3. Çöp.
Genişleteyim senin için biraz.
Ne? Ne veriyorsun lan?
Tamir. Tamir.
Kağıt getir, kağıt getir, kağıt getir. Kağıt getir.
Kağıt kağıt.
Kanka kitlememiz lazım bunu. Çabuk getir. Benim güzel bir yer bulmam lazım. Burası olur mu? Burası olmaz. Al
Oğlum yine ruh kumu ya.
Bizim kaderimiz öyle kanka, boş ver yapacak bir şey yok. Allah.
Ama yanımızda Bastion var.
Bastion ne işimize yarıyor?
Hem de Breach en güzeli.
Tam ne işe yarayacak kanka Bastion?
Kanka deli gibi altın ve netherite.
Netherite mı? Bak.
Genelde çıkıyor bir tane.
Benim mouse'um gitti ya da benim şeyim gitti. Oyunum gitti. Mouse'um gitmiş. Ya ben bu mouse'dan ne çektim ya? Her bokum bozuluyor. Kulaklığım bozuluyor. Mouse'um bozuluyor. Fakirlik ama.
Buldum yine ya. Bastion'a giriş yapmışız gibi yiyen.
Oldu öyle bir şeyler.
Aa ben siz ha. Vay be.
Gel. Daha yeni başladım.
Oğlum ben Nether'da hayatta kalamıyorum. Bana Nether fazla geliyor. O piglinlerinden şimdi biri... Oğlum piglinler çok vuruyor. Ben garanti ölürüm ona. Hem ben dünyada projemizin ilk adımını atıyorum kardeş.
Okum bitti. Sıçtık o zaman.
Sen de öldün kanka. Çok kaşınıyorsun sen.
Okum bitti kanka.
Kanka sonsuzluk olmadan ok kullanılmaz zaten.
Kanka arbelet.
Kanka arbalet ne alaka arbalet?
Arbelet daha güçlü kanka.
Tamam kanka sonsuzluk basılmıyor mu arbalete?
Basılmıyor.
Aga be o zaman sıkıntı.
Aa dur gerçi bir sürü altın topladım. Bir yerden piglin bulsam ok alırım ondan.
Spiral ok mu?
Fark etmez oğlum, hepsi aynı hasar olur.
Ben dünyada proje yapıyorum kardeşim. Sal beni.
Altın ayakkabı giysem fena olmaz aslında.
Onların yanına sandık açınca saldırıyorlar diye bir.
<laughs> Doğru da.
Acaba niye saldırıyorlar? Onların...
Allah belanı versin.
Nether'da mı öldün?
Evet kanka piglin vurdu. Abi çok sinir bozucu ya. Aptal gibi tepeme düştü ya. Yardımın lazım Ömer.
Ne?
Yardım et.
Ne yardım edeceğim ya?
Oğlum vur. Hasar ver.
Ne hasar vereceğim?
Piglinlere.
O iş benden değil.
Oğlum uzaktan sık ama okla geri.
Ama burada yapı yapıyorum hala.
Abi bu hasar ne ya? Botlarım almış yavşaklar. Lan diamond eşyalar gitmiyor. Kalkanım nerede ama? Adam almış.
Bence Nether'dan çıkmalısın.
Sebep?
Ne işin var Nether'da?
Kanka. En güçlü şeyler nedir?
Yağma salonu bilmem ama. Reis ne bok yiyorum ama öyle bak.
Chest odasını bulsam çok güzel. Chest odasını bulamam.
Bastion yağmalama keyfim.
Aynen.
Bak kılıcım kırıldı ha ya.
Bir dakika telefonu çalayım.
Burada ne yapılıyor? Işıl ışıl her yer pavyon. Kanka ben var ya kendimi öyle böyle mekan. Enderman'ın göz göze geldi bana. Yağmurlu havada balık tutma keyfim yine.
Şimdi bitse bir yardıma gelsen.
Bastion'ı kendin yağmalayabiliyorsun. Ona göre.
Yok bulamıyorum şu an.
Ben de ölüyorum o yüzden gelmek istemiyorum.
Ben bulamıyorum şu olmaz.
Yine de ölüyorum.
Nerede bu chest odası?
Manyetik pusula yapsana. Evet.
Ya buldum da. Chest odasını bulamadım bir türlü ya.
Arıyor gerizekalı. Lan salak. Bu Burakların map'ini atölyeye atmadın lan gerizekalı. Abi niye atmadın? Ya siktim adam map'i istiyor. Eve gel çabuk. At map'i. Boş. Kilo vermiş çocuk. Hadi hadi gel daha. Ne var? O var.
Okçu kardeş.
50 kilo mu denir amına?
Değil, sen hayvan olduğun için sana öyle geliyor.
Siktir git ama.
Kafayı yedim şimdi.
Can boğazdan gelir yiyeceksin ama.
Abi yeme değil, ben günde 6-7 bin kalori yemek yiyorum. Ama
Ben o kadar yemiyorum ama.
ben senden fazla yiyorum yani.
Hayır.
Ben o kadar yemiyorum işte. Sen ayısın ama. Baba. O kadar yenir mi? Az az az.
Ama sen 60 kilosun Ömer. <laughs>
Kanka bu bünyeden alakalı bir şey.
Sen camış gibi evde oturursan tabii 60 kilo olursun. Ben spor yapıyorum devamlı.
Ya ya siktir git.
Ya amına koyayım. Biz yine nereden geldik buraya ya?
Ömer yüzünden.
Korona sok. Reyhan'la
Amına
ha, siz daha reşit değilsiniz amına koyduklarım. Daha siz babanızın yüzünden sigortalısınız.
Sus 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 sus.
Amına koyduklarım. Bir 18'e gelin bir sigortanız bir bitsin amına koyayım, o zaman göreceğim sizi.
Oo, ben hastalanmam.
Bana.
Bak ne yapıyorsunuz.
Ben hastalanmam. Ben yıllardır hastaneye gitmiyorum.
Hı hı.
Bir aşı vurdurmaya gittim.
Daha kaçıncı yaşın oldun lan?
2.
15.
Ha?
2.
Bak daha gördün mü? Götü korktuğu için 2 tane aşı olmuş. Ben bir tane oldum abi. Bir tane yeter. 2'ye ne gerek var?
Kanka 2 istiyorlar. Ben ne yapabilirim? Ben normal aşı da olmayacaktım.
Niye 2 istiyorlar ya?
Kanka hani ben yarışlara gidiyorum ya. Geziye gidiyorum. Ben dolaşıyorum.
Ha, sen daha okul okuyorsun doğru. Pardon unuttum.
Kanka yarışlara gitmek için okul okumana gerek yok ki.
Yine giren giren avrama girdi amına.
Yo, yarışlara gitmek için okul okumana gerek yok ki.
Ne okumana gerek var?
Diş okumana gerek yok.
Esselam.
Lisansın olması yeterli. Onu gençlik spordan da alırsın. Direkt belediyeden.
Sokarım lisansına ya. Alırım.
Ama sen spor yapmayan bir camış olduğun için sen bilmezsin bunları.
Ha siktir git.
<laughs>
Bak metalyası tıklıyorum düzeliyor. Anasını Şunu mu yaptıracağız illaki bana ya? Bir daha boyayacağım amına koyayım.
Ne yaptın oğlum? Niye vurdun köylüye?
Ya kartopu attım amına koydum. Vurmadım.
Bahtı sikik bir yerde niye vuruyorsun?
Kanka kartopu attım, hayır.
Hayır. <chuckles> Ömer Minecraft'ın mantığı bu. O da vurmuş olarak sayılıyor.
Abraham işlemiyor ki bunlar amına.
O Abraham işte.
Kaç canı...
Köylü. Köylü böyle.
Ya vurma şu köylüye.
<chuckles>
Kanka falsolu geliyor. <laughs>
Falsolu geliyor ne amına koyayım. <chuckles> Falsolu geliyor diyor ya.
Ananı sikim kaç. Kanka.
<laughs>
Zaten iki kalbim var amına koydum.
Abi senin niye devamlı az canın var?
<laughs> Yemek yemiyor musun sen?
<laughs> Ye o zaman.
Amına.
<laughs> Geçen de bak.
Lan bak zırhımı aldım. Zırhımı aldım ver.
Zırhını mı aldım al. Attım. Bu tarafa.
Zırhım vereyim ne diyor.
Hayır bak geçen de bana vurdu tamam mı? <laughs> Gittim bir tane baltayla vurdum tek bir onu. Zırhı var bir daha şey değil, zırhsız da değil, zırhı var. E, komik mi Ömer sence bu?
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs>
İlkel dışı aldım.
Bak tek tek yersin biliyorum canının az olduğunu.
<chuckles> Canı yine az amına koyayım.
Ya az önce iki tane baltayla vurdum o yüzden. Tek yiyeceğini biliyorum.
Al odunları. Al odunları. Amına koydum bunu al. Dur lan yarısını ben aldım.
Duna sik burayı terk et. Burayı terk et.
Bir tane ver lan.
Ne vereyim al.
Ya ben
Odun. Ha. Bunları ben kulübeme koyacağım.
Dadan. Back chart.
Golem ne yapıyorsun golem?
Back statel'ı. O neyse amına koyayım basıyorum rastgele.
Hadi be bir yükleyemedim mapa
Lan yüklemesi sorun değil. Yerler gözükmüyor.
Okçu kardeş. Gel bak. Zengin edeceğim seni zengin.
Zengin olduk gülübe zengin olduk.
Köyün ağası yapacağım seni gel buraya.
Kimi lan?
Okçuyu.
Ömer'den daha iyi olacaksın.
Bir tane deri alayım da hemen mending alayım bir tane.
Abi atıyorum bir daha deneyeceğim. Oldu olmadı olmadı. Siktir. Evet. Amına koyayım. Fotoğraf. Özellikler. Banana. Banana.
Nokta JPG. Neydi lan? Bunların şeyi UPT.
Mete yaptığın NPC bozukmuş.
Ne?
Adam sunucuya giremiyormuş. Doğru yap şu NPC'yi.
Lan ne alaka amına koyayım?
Adam öyle diyor. Ben mi diyorum?
Allah Allah.
Bir daha yapacaksın NPC o zaman. Adam bozuk diyor. Ya da atölyeden mi sildin amına koyayım?
Kim diyor ama?
Ne bok yedin?
Silmedim.
Yara olmaz sana. Belki silmişsindir. Damlacık roleplay NPC paketi silmemiş.
Allah. Amına koyayım, adam geçen geliyor bana yazıyor ya.